Kadın evinde duş alırken kötü bir hisse kapılır. Güvenlik kamerasını açar ve bu maskeli adamın evine doğru yürüdüğünü görür. Hemen kapıya koşar ve kapıyı kilitler. Ardından kadın yatak odasına giderek kapanan telefonunu şarja takar. Ancak tam bu anda adamın pencerenin önünde durduğunu fark eder. Neyse ki cam tek yönlüdür ve adam onu göremez. Biraz sonra adam buradan ayrılır. Kadın bahçe kapısını henüz kilitlemediğini hatırlar ve hızla orayı kilitler. Bahçe kapısının da kilitli olduğunu gören adam ev sahibinin kendisini fark ettiğinden şüphelenir. İçeriği dikkatlice inceler. Ancak bu sırada saklanan kadını göremez. Biraz sonra adam tekrar gözden kaybolur ve kadın kilitli olmayan son kapıyı da kilitler. Ardından tekrar yatak odasına gider ve telefonunu açar. Güvenlik kamerasına baktığında adamın hala bahçede olduğunu ve eve girmeye çalıştığını görür. Kadın hemen polisi arar ancak telefon çekmez. Çünkü adam öncesinde evin sinyal kablolarını kesmiştir. Panik olan kadın camdan dışarıyı süzer. Başını kaldırdığında tavandaki yangın alarmını fark eder. Eğer alarmı çalıştırarak itfaiyeyi çağırabilirse kurtulma şansı vardır. İtfaiyeyi çağırabilirse kurtulma şansı vardır.